Muş İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde yeni göreve başlayacak olan güvenlik korucuları için yemin töreni düzenlendi. Muş'ta hazırlayıcı ve zorunlu eğitimini başarıyla bitiren 120 güvenlik korucusu yemin ederek hizmete başladı. Güvenlik korucuları ellerini Türk bayrağı ve silahların üzerine koyarak yemin etti. Programda konuşan Muş Valisi İlker Gündüzöz, korucuların terörle mücadele noktasında jandarma ve polisin yanında çok önemli bir göreve layık görüldüğünü söyledi.
Uzun yıllar Allah nasip ederse bu görevde kalacaksınız ve bu memlekete, bu memleketin vermiş olduğu silahla, mühimmatla hizmet edeceksiniz. Kendi namusunu, canını, malını, ırzını korumak için size devlet silahını veriyor ve onunla birlikte mühimmatı ve tesisatı veriyor.
Tören güvenlik korucuları ile hatıra fotoğrafı çektirilmesinin ardından sona erdi.